Yine yeni yepyeni bir bölüme daha karşınızdayım gençler. Elinizde Suyur düşman uyumaz var.
5 saniye sonra
<laughs> Tam uyduramadım ama öyle ufak tefek bir şey yapayım istedim sizler için.
doldu.
Suyu var elimde. Suyur düşman uyumaz.
Kötülüğü bertaraf edeceğim.
<clears throat>
Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şanın erişemeyeceği bir hazine.
Yani bize bu eller yaramaz. En iyisi kolları oluştur, parçalamaya devam et. <coughs> Özür diliyorum sizlerden.
İnsanların bugün burada onların koruyucusu olamam.
Hadi vur bakayım çocuğum. Ulan o kadar vurduk, herif 2 oluyor. Ben böyle 1'de kalıyorum ya, deliriyorum ya. Ya hep mi bana denk geliyor şimdi yani? Bir kere de ben 2 olayım, o 1'de kalsın. Hiç öyle şeyler olmuyor yani. Tamam, Balmont Reis.
İlk kan.
İnsanlar acı içinde haykırdığında ben yanlarında olacağım.
Gel lan buraya.
Toplan. Düşman katledildi.
Aklınızı alırım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bana gücünü bahşet.
Ha, bizim eleman öldü. En iyisi geri kaçmak. Heh, farmı ye öyle, tamam mı Balmont? Umarım yediğine değer.
Rüzgar gibi es, dağ gibi vur. Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok olur.
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Sen onu yersin ya Minsitthar. Gelmiyorum ya. Hiç gerek yok.
Kuleniz saldırı altında.
Bizim de orta kanat fena çöktü. Kuleye dalacaklar bak.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Şunu verelim.
Düşman kana doymuyor.
Yükselişime tanık ol.
Kuleniz saldırı altında.
Geldi.
Düşman kendini aştı. Saldır.
Yani öleceğimiz garantiydi, kaçamadım.
Çağırıyorlar.
Kaplumbağayı kestirmedi bana.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Da gerideyiz.
Bak bak nasıl geliyorlar. Şu Hanabi çok işi bozuyor. Balmont'ta sabah beri gittin farm yaptın abi. 6 level misin hala?
İlahi gazapla yüzleş.
Ayıp bir şey ya.
Yükselişime tanık ol.
Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2 attı.
Baboş indir artık şunu ya. Ne Hanabi'ymiş anasını satayım. Vay arkadaş, herkese tek atıyor bu ya.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Başlayacağım şöyle bir Hanabi. Niye böyle abuk subuk karakterler oynadığımda bana denk gelmiyor? Bir Minsitthar güzel.
Üst kuleniz saldırı altında.
Nöbetim sona erdiğinde kendimi bu dünyanın güzelliklerine bırakacağım.
Abi yürü git hadi ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Biraz hızlı gelin hadi.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı. Katledildi.
Ellisinin arasına giriyor. Karakteri de anlamadım. Takım da bir halt değil. Yine başladık ya. Yürek çekmeye. Ama Alucard öyle mi? Ne güzel oynuyorum ben Alucard'ı ya. Karakter var, karakter var abi. Bu suyu mudur nedir? At sahibine göre kişner.
Yapılacak.
Biz de kişnemiyor çünkü biz iyi değiliz. Yapacak bir şey yok.
Katletti. Üst kuleniz saldırı altında.
Lord'u da getirmişler. Hey yavrum hey.
Kalbin istediğin kadar özgür olsun. İçinde huzur.
Öl öl. Saatten sonra umursarsam adam değilim zaten. Hadi bitirecekseniz bitirin siz de ya. Fare gibi oynamayın yani.
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Buraya kadar. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Al teslim ol da sen de kurtul da ben de kurtulayım ya.
Düşman manyak.
Aha.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Yani kutluyorum gerçekten, adamlar bizi yamulttu. Yamulttu, onlar da kurtuldu, biz de kurtulduk. Hadi bakalım. Gene suyu almayacağım lan ben bu suyu. Yine yeniden yepyeni bir tabii ki de Mobile Legends bölümüyle de karşınızdayım. Bugün alan hasarını baştan açtım. Uzun zamandır alfa oynamadım, aklıma geldi. Sanki çok iyi oynayabiliyormuşum gibi aldım ama birkaç resital yapmaya çalışacağım. Yusuf da geldi. Ekmeğimize mani olacak hareketleri yaptı. Sağ ol Yusuf. Sen de gel, sen de gel. Karnaval gibi dalalım buna, tamam mı? Heh, hepiniz beraber hadi. Hadi bakayım. Aferin. Aferin. Evet.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Yine ben vurdum. Eller aldı diye ne parçamız başladı. Yusuf bizim levelleri topladı. Biz daha 2 level bile olamadık. Sağ ol çocuk adam.
Arınma gecesini duymuş muydun Beta?
Hop. Anca 2 level olduk. Hadi bakalım.
Alfa'nın yolundan başka bir
Bu da bizi çekecek. Alfalık yaptıracak ondan sonra bize.
İlk kan.
Buraları yediniz mi lan? Affeder misiniz değil mi? Sağ olun. Teşekkür ederim Karina. Hepsini al, tamam mı?
Düşman katledildi.
Güzel.
başarısız bir deney faresi. Bu Saber olmalı.
Totanak Spor.
Çıkıyoruz. Zaten çıkmazsak bize çıkartırlar oradan.
Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Evet.
Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz.
Güzel, aferin, beni çektin. Kutlarım seni. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Anlaşıldı.
Sen de sık, sen de.
Hazırlıklar tamamlandı.
Bana da dönsün XP.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Evet. Güçlendirmediğimiz alfa bir gün sizler için de gelecek. Unutmayın. Vantilatörü iyice kendime dayıyorum gençler.
Senkronizasyonu
Öl ulan artık. Evet.
İnfaz protokolü başlasın.
Şöyle yapalım.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Sağ olun. Şöyle bir etki yapalım. Evet, çocuk adam geldi. Geldi çocuk adam.
Deney faresi mi? Bu Saber olmalı. İnfaz protokolü başlasın.
Ben vurdum, eller aldı. Abi bir zahmet de ben ölmeyeyim orada be. Lan 3 tane adamsınız. Bir kere de ben ölmeyeyim oğlum ya. Of.
Hazırlıklar tamamlandı. Alfa savaşa hazır.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yani ölmek için çok ideal bir gün biliyorum ama ölmeyeceğim. Die another day diyorum. Sağ ol Baba Yusuf. Karina'yla 7 level olmuşsun.
Saldır!
Güncelleme zamanı gelmiş.
Orada iyi bir savaşırsanız ben buradan bunu keserim.
İnfaz
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kim katletti acaba?
Takım arkadaşın katledildi. Geçti.
Merak konusu.
İnfaz protokolü başlasın.
Haydi Alfa.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir insan değilim. İnfaz protokolü başlasın.
Evet Alfa.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar. Buraya kadar.
İnfaz protokolü başlasın.
2'de 2. Düşman yıkıldı. Saldır. Anlaşıldı.
Bir emri asla ikiletmem.
Kuleniz saldırı altında.
Kodlamam böyle.
Kuleniz yıkıldı.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Bir kuleyi yıktın.
İnfaz protokolü başlasın.
Seri katil. Buraya kadar. Geri çekil.
Acınası yarı robot.
Tamam.
Geri çekiliyoruz şimdilik.
Benim bir parçam mısın Beta?
Katledildin.
Of. Of. Of.
Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Düşman lordu katletti.
Güncelleme zamanı gelmiş.
Üst kuleniz saldırı altında.
İnfaz protokolü başlasın.
Hay ben böyle işim. Hay ben böyle işim. Adam gider, biz gidemeyiz.
Katledildi.
Başarısız bir deney faresi mi? Bu Saber olmalı. İnfaz protokolü başlasın. Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Hıyar oğlu hıyar.
Kuleniz yıkıldı.
Ne oldu?
Bir emri asla ikiletmem.
Seri katile bağladı. Geri çekil.
Lanet gitsin şansına tükürdümün hıyarı.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı. Düşman kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman saldırı altında.
Bazı karakterlerin kaderi yenilmek gibi geliyor bana. Ben ne zaman şöyle sert oynayabileceğim karakter alsam bok gibi takıma düşüyorum. Yapacak bir şey yok.
Hoş geldiniz.
Yine yeniden yepyeni bir Mobile Legends bölümüne daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Khaleed var elimde.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
O bildiğiniz üzere bir çöl karakteri. Allah'ın aslanı. Öyle bir şey. Arada uçan halısı varmış gibi bak uçuyor.
Durma. Ya kazanacağız?
Acayip acayip hareketler. Dönen kılıcıyla güzel vuruyormuş. Bak alan hasarını beğendim. Kılıcı savruşu da tam bir delikanlı.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Evet.
Kumlarına dikkat et.
Alacağımızı aldık. O zaman gideriz bir canımızı toplar geri döneriz. Karakter gördüğüm kadarıyla hoş.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Karakter karakter midir? Onu da göreceğiz.
Saf gözler her şeyi görür.
Evet, yine başladık.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Havada mısın lan sen? Hala.
Bunlar adına konuşuyorum.
İlk kan.
Buraya da alınmaz artık. Boş ver. Bunları hep toplamışlar.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti.
Vallahi zar zor kaçtık ama hadi bakalım.
Zar zor kaçtım. Zar zor.
Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
Lan orta bu kadar nasıl yarıldı? Ha? Soruyorum size.
Saldır!
Kim yardı lan bu ortayı?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Saldır! Seri katil! 2'de 2.
Bu iyiydi.
3'te 3.
Ya kazanacağım ya da öleceğim.
Saldır!
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Anlaşıldı. Saldır! Toplan!
Çölün kalp atışını hisset.
Desteğe ihtiyacım var. Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Azmim halamdan 1000 kat daha güçlü.
Durdurulamıyor. Saldır! Toplan!
Bunlar seni yutacak.
Takımın lordu katletti. Toplan!
Hadi artık öl daha.
Buraya kadar.
Gerçekleri muhafaza etmek
Düşman katledildi. Seri katil.
Az kalsın ölecektim yemin ederim.
sadece kendinden kork.
Kana susamış. Saldır! 2'de 2. 3'te 3.
Seni yutacak.
Ne oldu lan?
Saldır!
Azmim halamdan 1000 kat daha güçlü.
Saldır!
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Saldır! Toplan!
Saf gözler her şeyi görür.
Rakipsiz! Saldır! Toplan!
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Takımın bir kule efsanevi.
Yani.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Bizimkiler zaten orayı patlattı bile. Halet karakterini çok beğendim. Adamımsın, ben bunu çok fena kullanırım. Evet gençler. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.